Dırırırım. Ama söyle artık.
Paylaşamam. Paylaşacak mısın peki? Daha gösterme.
Yani ben şahit oldum. Ben şahit oldum.
<laughs> Ama güzel bir duygu.
Ben de inanmıyorum.
Tekrar yaşamak istiyorum.
Değil mi?
<laughs>
<laughs> İyi ki geldiniz izlemeye.
Action.
Merhabalar.
Merhabalar.
Şimdi ben hep beraber <laughs> biraz da heyecanlıyız galiba. Sorularımızı böyle bir inceleyip inceleyip hoşuma gidenleri sana yönelteceğim.
Tamam.
Tamam. Şimdi burada da çok sorulmuş. Diğer önceki videolarda da sorulmuştu. Dikkatimi çekmişti. O yüzden sana da bunu yönlendiriyorum şu anda.
Hı hı.
Dizide en çok kime gülüyorsun ve neden? Hemen bir yer aldı. <laughs>
<laughs> Şimdi dizide en çok herkese gülüyorum başta.
Evet.
Çok güzel, eğlenceli bir iş yapıyoruz çünkü şu an. Aramızda da konuşuyoruz zaten bu set dışında da.
Hı hı.
Çok güzel vakit geçiriyoruz.
Çok eğleniyoruz.
Çok eğleniyoruz. Ama başta tabii Cengiz abiye ayrı gülerim ben. Zaten önceden de gülüyordum. Yani 5 yıllık bir gülme var. Cengiz abi öncesinde <laughs> bir birikim var.
<laughs> Bir birikim var içeride.
<laughs> Onun dışında Güney abla.
Ah günaydın ya.
Güney abla. <laughs> Özellikle ikisinin bir arada olduğu sahneler.
Vallahi billahi. Ya. Yan yana geldikleri zaman değil mi?
Evet, evet.
Delirmelik ya. Gülmekten hiçbir şey çekemiyoruz ki.
Evet. <laughs> Annem ve babam.
Saçma sapan. Ve evet, senin daha büyük talihsizlik. Sen hiçbir şey çekemiyorsun.
Evet.
<laughs> Sürekli onlarlasın çünkü yani.
<laughs> Evet.
Abi storylerinizde de ben çok gülüyorum. Sürekli Instagram'a story çekiyorsunuz ya.
<laughs>
O kadar iyi content ki. O kadar gülüyorum ki.
Aramızda yarım metre falan var.
Bir de evet.
<laughs> Çok güzel.
Şaka gibi burada kalıyor.
Ama Güney abla kendini uzun sanıyor bu arada. Bana yakın sanıyor.
Teşekkür ederim.
Ona şey yapma sen çaktırma.
Gerçekten bunu öğrendiğim iyi oldu.
<laughs> Sonra onun dışında Veysi karakterine gülüyorum.
Evet.
Yani kendisine değil.
Veysi'ye gülüyorsun.
Kendisiyle aram çok yok. Çok sevmem kendisini.
<laughs> Kemal'le ilgili problemleri mi var? Az sonra.
Kemal'e buradan çok selamlar.
<laughs>
<laughs> Sen.
Ya ben.
Evet sen.
Valla ben en çok Günay ablaya gülüyorum. Yani şey içerisinde, yani karakter olarak söylemiyorum. Ya karakter Hacer'e de çok gülüyorum. Ama ben Günay ablanın kendine çok gülüyorum.
Hı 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 hı.
Aşırı eğlenceli bir kadın. Onun dışında Veysi beni çok güldürüyor. Kemal'den bahsetmiyorum, Veysi'den bahsediyorum.
<laughs> Ya işte.
Dipnot. Başka Cengiz abi, Arif inanılmaz komikler. Ya ama şöyle de bir durum var. Mesela Günay kendiliğinde o kadar o kadar komik ki geçen gün birkaç saat boşluğumuz vardı. Geldi kapıdan böyle. Minnak bir şey edasıyla. Saklambaç oynayalım. <laughs>
<laughs> O başlattı oyunu.
Tabii.
Ben duydum sesinizi içeride.
Geldi.
<laughs>
Saklambaç oynayalım dedi. Birkaç kişi oturuyoruz. Oynayalım abla dedik. Kalktık böyle bayağı saklambaç oynadık yani.
Bunu neden söylediğini biliyor musun peki?
Neden?
Saklanması çok kolay olduğu için tercih ettiği oyun da saklambaç.
<laughs> Hemen giriyor değil mi bir yere?
<laughs>
Zaten bulamıyorsun. Ay çok tatlı, çok çok eğlenceli bir kadın. Okey, başka sorulara geçiyorum. Zekeriya Usta'nın mı, Arif Usta'nın mı elinden kebap daha lezzetli?
Ne kadar güzel bir soru.
Dırırırım.
<laughs> Ne kadar güzel bir soru. Acaba karşı dükkanda olup da diğer dükkanın kebabını seçen oldu mu daha önce?
Aa, olmuştur ya.
<laughs> Ben sanmıyorum.
Ben onu ya izleyemedim hepsini ama bence olmuş olabilir.
Vallahi ben kendi bacağımı sıkmak istemiyorum. Zaten zoraki bir evin salonunda yaşıyorum. Annem sayesinde.
Evet. Değil mi?
<laughs> Tabii ki Arif Usta'nın kebapları.
Arif sana.
Senin için de öyledir muhtemelen.
Yani benim için şimdi bir saniye. Ben yalnız Zekeriya'nın kızıyım. Önce bunu bir fark edelim. Ben Zekeriya'yı ve Arif'i geçip Azra'nın <laughs> kebabı diyorum.
<laughs> Doğru doğru.
Azra'nın elinden kebap yemenin tadı çok bir başka diyorum ve son derece bencil cevabına devam ediyorum. Karşı ailede en sevdiğiniz karakter hangisi?
Bunu herhalde söylememe bile gerek yok yani. Bu kadar yırtınıyor çocuk, artık bu soruyu sormayın bana ya.
<laughs> Daha ne yapsın?
<laughs> Ne yapsın bu çocuk daha?
Daha ne yapsın bu çocuk?
<laughs>
Oh, evet ama söyle artık. İsmen de söyle.
Azra. En büyük düşmanım bana oradan bakarken bunu itiraf ediyorum. Azra. <laughs>
<laughs> Hay Allah'ım. Ben diyecek olursam karşı ailede en sevdiğiniz karakter... Abi seçmek çok zor. Galiba.
Yani <laughs> bir de uğraştıracak beni belli daha çok.
<laughs> Ya şimdi bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim.
Ne?
Evet, kaba olmak istemiyorum. Hazır partnerim de yanımdayken öyleyse Ahmet diyorum.
Ha, teşekkür ederim. Bunu Ahmet'e de söyleyelim bu arada.
Diyorum dedim şu an.
Çocuğa.
Ahmet'in de haberi olsun. Yazık çocuğa.
<laughs>
Hiç evde yok çünkü. Okey, başka sorulara bakıyorum. Ha, kimseyle paylaşmadığınız küçük bir yeteneğinizi bizimle paylaşır mısınız? Bizimle paylaş Ekin. Dinliyoruz.
Paylaşamam. <laughs> Paylaşamam kimse.
Neden? Kimseyle paylaşmıyorum çünkü.
Kimseyle paylaşmamışım. Şurada 2 dakikada elimden almaya çalışıyorsunuz böyle bir şey.
<laughs> Aşk olsun, ben de konuşuyormuş gibi düşün, insanlarmış gibi.
Var mı? Sende var mı? Paylaşacak mısın peki? Bu kadar eleştiri yaptıktan sonra paylaşırsın, evet.
Paylaşırım ya. Paylaşırım.
Evet.
Dur. Düşünmem lazım. Böyle deyince akla gelmiyor. Böyle çok çok bir şey değil aslında ama şarkı yazıyorum ben çocukluğumdan beri. Böyle hiçbir yerde yayınlamadığım, hiçbir şekilde paylaşmadığım şarkılar. Hakikaten kimsenin bilmediği bir şey ama şarkı yazıyorum.
Hı hı.
Bu belki olabilir.
Hı. Hı.
Senin de bence böyle bir şeyin vardır. Artık sen de cevap ver. Ben verdim.
Oturup geceleri Azra'ya şiir yazıyorum.
<laughs> Oturup geceleri.
Bunu şu an söylüyorum. 3 bölümdür şiir yazıyorum Azra'ya.
Odasına geçiyor kenarda. İçeriden de şeylerin horlaması geliyor Zola'yla Xavi'nin.
<laughs>
Yine de şiir yazıyor böyle şeye bakıp göğe bakıp.
Ya.
Güzel bir sahne. Ben şu an görebiliyorum bunu.
Evet.
Bunu bir düşünün derim.
Kesin bu olur.
<laughs>
<laughs> Bu olur. Senaristlerimiz falan. <laughs>
Ay çok şeyli sorular geliyor. Bunlara da gireceğim.
Nedir o?
Aşklı sorular geliyor.
Oo, işte en cevaplamadığım sorular hayatımda.
Hazır mısın? İstemiyorsan geçeceğim.
Yo, olur olur, sor bakalım neymiş.
Tamam, soracağım. Demişler ki aşk için neleri göze alırsın? Dırırırım.
Ben bu soruyu genel olarak da cevaplayabilirim. Bence aşk için herkes her şeyi göze alır.
Tamam. Hayatta.
Almayan yoktur diye düşünüyorum. Sen?
Close up girdi. Ben her şeyi göze almam. <laughs>
<laughs>
Ya şöyle bir durum var.
Ya bilmiyorum. Ya körsen gerçi. Kör kütük aşıksan diyorum işte.
Ama kör, ne kadar kör kütük aşık olursun ki? Hayatında kaç kere kör kütük aşık olursun ki zaten? Yani aşkın tanımına göre aslında biraz da değişen bir şey de. Yani ne bileyim, hayatında aşkı merkezine alan insanlar evet her şey gözün ne alır? Göze alır diyemedim de. Ama eğer merkezinde aşk yoksa başka bir yerden bakar ve yani olursa olur diye bakabilir.
Gerçi doğru. O tarafta var.
Ben biraz daha öyleyim çünkü.
Ya doğru söylüyorsun. Ya genelde böyle düşünenler, ben de böyle düşünüyorum ama hani hep şöyle bir cevap geliyor karşına.
Hı.
Bir gün karşına çıksın da görsen.
Ha evet, onu ben de çok duyuyorum ama bak 25 yaşındayım, daha öyle bir şeye denk gelmedim yani.
<laughs> Evet.
Ne yalan söyleyeyim.
Hadi bakalım. Umarım gelirsin.
Kısmet. Bakıyorum, bakıyorum. Ekin Mert Ahmet'e bir öneride bulunsaydı bu ne olurdu?
Aa, Ahmetciğim tamamen yanlış yoldasın dermişim falan.
Dırırırım. <laughs> Hiç anlamamışsın bu işler.
<laughs> Ahmetciğim tamamen doğru yoldasın. Böyle devam et. İstediğini inşallah bir gün alacaksın. Bu azimle devam etmeni istiyorum.
Gerçekten.
Evet.
Bayağı pat on the back. Gerçekten bayağı şey mi veriyorsun, gaz mı veriyorsun?
Vereyim artık, çocuğun ihtiyacı var çünkü yalnız kal.
<laughs> Başka türlü olmuyor çünkü.
<laughs> Olmuyor.
Bana da demişler ki sen Azra'ya ne öneride bulunursun?
Sen? Evet.
Azra'ya derdim ki en kötü karar bile kararsızlıktan iyidir Azra'cığım. Artık hani bir kendine gel.
<laughs> Artık.
<laughs> Bir şey yap, bir dur, bir düşün, bir karar ver artık yani. İki tarafa da çünkü çok ben üzülüyorum. İki tarafın da arada kalmasına, sürekli böyle beklemesine hevesli hevesli. Ben açıkçası biraz üzülüyorum. Birazcık gözünü açsın, ne olup bittiğini fark etsin ve bence bir karar versinciğim. Ama sanıyorum ki bu çok kolay olmayacak.
Kolay gibi durmuyor.
Azra çok karar çabuk verebilen bir kadın değil. Ahmet karakterinin en sevdiğin ve sevmediğin özellikleri.
Yani en azından bu kararlılığı, hani bir şey yapmadığını, sevdiği kadını anlatmaya çalışma hırsı.
Hı hı. Hı hı.
Sevmediğim özelliği bende de eskiden olan bir özellik.
Evet.
Tamamen tembellik. <laughs> Yani eskiden de ama öyle, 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 öyle eskiden.
<laughs> Eskiden de ama. Bu önemli bir ayrıntı.
Şu an tanıyanlar bilir, eskisi kadar değilim en azından.
<laughs> Eskisi kadar değil.
<laughs>
Ama ben yeni tanıştım. Gayet çalışıyor arkadaşlar. Son derece sahnelerine de hazırlıklı geliyor.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Partnerine de çok böyle değer veriyor. Güzel çalışıyoruz yani.
Canım benim, çok teşekkür ederim. Şimdi sen de.
Evet, ben de şimdi demişler ki Azra'nın en sevdiğin, en sevmediğin özelliği. Sevmediğim demin de söylediğim gibi kararsızlığı. Yani ben de çok kararlı bir insan değilimdir ama en azından böyle ana hatlarıyla önemli noktalarda bir karar verip öyle ya da böyle devam etmeyi tercih ederim.
Ama olaylar da onu o işin içine sokuyor olabilir.
Tabii evet, biraz çelişki veriyor.
Aynen. Evet.
Onun da kafasını çok karıştırıyor tabii ama yani ne bileyim, bilmiyorum, galiba ben hani çok duygusal bir insan olmadığım için herhalde çok böyle çabuk bocalamam yani, çok arada kalmam.
Hı hı. Hı hı.
Sevdiğim özelliği de yani onun o ailesine karşı her zaman kendini çok sorumlu ve onlara bağlı hissetmesi çok hoşuma giden bir ayrıntı.
Hı hı.
Bu çok sık rastladığımız bir şey değil aslında.
Değil, değil.
Evet.
Evet, evet.
Onu seviyorum.
Örnek alınması gereken bir şey daha doğrusu.
Tabii tabii.
Evet.
Gerçek hayatta yanınızdan ayırmadığınız bir eşyanız var mı Ekin Mert Daymaz?
Yani
Ne? Ne?
Zincirim vardı. İki gündür bulamıyorum.
Ha evet. Şaka yapıyorsun.
Gerçekten o 5 yıldır boynumda falan.
Ve sen onu Ahmet'te de kullandın.
Evet.
Kaç bölüm taktın onu yani?
Evet. 5 yıldır boynumda 2 gündür bulamıyorum.
Peki sette mi kayboldu acaba? Ne bileyim giyip çıkarırken.
Ama nerede kaybolduğunu Yiğit daha iyi bilir. <laughs> Ben şu <laughs> bilmiyorum gerçekten.
<laughs> Alakasız. <gasps> Eyvah eyvah, buna gerçekten üzüldüm. O zincir hayatımızın bir parçası olmuştu çünkü burada da.
Gelecek gelecek yakın. Muhtemelen şey köpeğim alıp bir eşyaları taşıma konusunda bahçede bırakmıştım onu.
Aa,
Ya da kedim. Sağdan soldan bir yerden çıkmış. Zeus'un boynunda görebilir merak ettiğimde.
sıkıntı. Çocuk takmış gelmiş. Baba. <laughs> Benim yayınımdan ayırmadığımda vardı ama yani böyle şeylerim var benim. Mesela işte hediye olarak bana gelmiş ve mutlaka boynumda taşıdığım bir kolyem vardı. Ama sette çok büyük sıkıntı oluyor. Yani ben onu karaktere her zaman yediremiyorum. Bu sefer kayboluyor, yok sette kalıyor, yok eve götüremedim bilmem ne.
Hı hı hı.
Bunlar da benim çok hoşuma gitmiyor.
Özel bir anlamı var mı o kolyenin?
Ya şey, bu enerji taşlarından bir tanesiydi.
Hı hı hı.
Benim enerjimi çok iyi arındırıp bana çok pozitif yönde yardımı ve desteği oluyordu.
Hı hı.
Ama tabii ki sürekli dediğim gibi her sahnede hani taksam da her sahnede takamıyorum. O yüzden böyle tak çıkar olmasın diye artık evimde saklıyorum. Yine aşklı bir soru geliyor Ekin Mert Daymaz. Hazır mısın? İlk görüşte aşka inanır mısın? Çok saçma bir <laughs> Ne diyeyim bilemedim.
Yani <laughs> inanırsın ama önermiyorum arkadaşlar.
Evet.
Başıma geldi.
Ha, başına geldi.
Ne? <laughs> Önermiyorum arkadaşlar. Şey, gelmiştir küçükken gelmiştir tabii eskiden.
Vay be. Küçükken gelmiştir ama o çocukluk aşkı, o başka bir şey.
Çünkü hiçbir şey yani ilk gördüğündeki gibi devam etmiyor yani. O yüzden evet, evet, evet.
Değil mi? Çok yanıltıcı. Çok yanıltıcı. Ya o zaten bence bu arada ilk görüşteki şeyin adı aşk değil. O bir etkilenme hali, bir enerji çarpışması, karşılaşması olabilir belki.
Evet, evet. O elektrik doğru.
O da yani o anlık bir şey. Sürekli o seviyede kalamazsın ki karşılıklı olarak. O anda denk gelmekle alakalı.
Ama güzel bir duygu ve tekrar yaşamak istiyorum.
Ben de inanmıyorum. His olarak değil mi? <laughs> Bir gelsin.
<laughs> Güzel bir duygu. <laughs>
Buradan. <laughs> Ay çok güzel bir soru bak dur. Yıllar sonra bir kardeşiniz olduğunu öğrenseniz ne yapardınız?
Yani <laughs> baktığında <laughs> bunu yaşaman lazım.
Şu anda çıkabilir. <laughs> Alakasız.
Hiçbir fikrim yok yani. Sen ne düşünüyorsun?
Ya ben çok güçlü kalamazdım. Hayat yani şöyle, ben onu muhtemelen zaten kendi hani şeyime dahil edemem. O küçük dairen vardır ya senin, yakın dairene mümkün değil dahil edemem.
Evet, evet. Tabii canım.
Hatta belki bir süre onu ben muhtemelen inkar ederim. <laughs> Ciddiye almam.
<laughs>
<laughs> Yokmuş gibi davranırdım. Bu ama belki zamanla ne bileyim hani onun da bir suçunun olmadığını falan falan kavradıkça, idrak ettikçe, o ilk şoku atlattıktan sonra belki bağ kurabilirdim.
Hı hı, hı hı.
Ama yine hiçbir zaman kendi kardeşim, bak kendi diyorum ne kadar kötü kelimeler seçiyorum.
Hı hı.
Yani bildiğim, doğup büyüdüğüm kardeşim kadar bir yere gelemez zaten yani.
Olamaz. Olamaz zaten. Tanımadığın bir insandan bir fark yok aslında baktığında.
Tabii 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 teknik olarak.
Kan bağı bir şey ifade etmiyor yani.
Aynen öyle, kan bağı gerçekten o kadar güçlü bir şey değil.
Evet. Aynen.
Bak yine böyle bir soru.
Nereye?
Bunu muhtemelen yine sen bir şey diyeceksin böyle. Yani onlar bile bilmiyorsa siz nereden bileceksiniz? Sadece yakınlarınızın bildiği bir huyunuzu bizimle paylaşır mısınız? Ya da bunu şey diye de yapabiliriz. Yani bu çok şahsi bir soru ama şey diye çevirebiliriz. İşte mesela sette bizim görüp tanık olduğumuz ve işte ne bileyim şaşırdığımız bir huyun.
Bu daha zor, bu daha zor oldu. En azından biraz daha geniş bir kapsamlıydı.
Tamam, geri çeviriyorum. Hayır, çok şahsi diye dedim, anladın mı?
<laughs> Evet.
Yani yakınlarımın bilmediği bir şeyi şu an nasıl paylaşabilirim?
Ha, yakınlarımızın bildiği, ha yakınlarımızın bildiği, ha onların bildiği.
Sadece onların bildiği bir şeyi. Evet, yani bu çok şahsi olduğu için iş bazlı düşünebiliriz belki. Çünkü şu an açıkçası evde ailemizle geçirdiğimizden daha çok vakit biz bir arada geçiriyoruz çalışırken.
Tabii. Evet. Ben uçuyorum arkadaşlar. Bunu daha gösterme.
Ben şahit oldum. Ben şahit oldum.
<laughs> Şimdi
Bence güzel cevaptı yani.
senin nedir?
Sadece yakınlarımın bildiği. Aslında böyle yani işte zamanla burada sizin de küçük küçük tanık olduğunuz şeyler. Böyle küçük sinir krizleri. <laughs> Ama böyle <laughs> küçücük ama.
<laughs> Küçük ama hissettirmiyor asla.
Böyle kendi kendine doluyor.
<laughs>
Çıkarıyor. Ve 5 dakika sonra hiçbir şey kalmıyor yani.
Ama gerçekten o sinir krizi geçirdiğinde normalde çevreyi de çok kötü etkilersin ve hiçbir şey hissetmiyorsun.
Tabii tabii.
Yanımda sinir krizi geçirmiş falan. Hiçbir alakam yok, anlamıyorum bile.
Fark etmiyor, fark etmiyor.
<laughs> Küçük küçük. Evet.
Hakikaten öyle küçük küçük, cidden küçük ama böyle çok da sık da değiller.
Ama o duygu değişimin de çok iyi. Hemen tekrar normale geçebilmen.
Toplayıp dönüyorum.
Evet.
Evet, bu birazcık enteresan bir şey ama böyle bir durum var.
Doğru. <laughs>
Evet. Bu akşam dizimizi izleyecekleri ne söylemek isteriz?
Arkadaşlar izleyin lütfen, rica ediyoruz.
3. bölüm. <laughs> Bu çok önemli bir ayrıntı.
<laughs> Bu çok önemli. Her bölüm o, her diğer bölümlerden daha fena bir bölüm geliyor yani kesinlikle.
Tabii tabii. Çok hareketli bir bölüm geliyor. Böyle hiç beklemediğiniz şeyler başlarımıza geliyor her birimizin. Böyle çok eğlenerek ve koşturarak çektiğimiz bir bölüm oldu. Umuyorum size de koştur koştur gelir enerjisi. Öyleyse bir sürü soru cevapladık ki bence bunun tekrarı da olur muhtemelen, bana öyle geliyor.
Kesinlikle, kesinlikle.
Bugün bize katıldığınız için teşekkür ederiz. Akşam da dizimize bekliyoruz efendim. 8'de görüşürüz.
Teşekkürler, akşam görüşmek üzere.
Karılarımız bizi affedene kadar inmeyiz biz buradan başkomiserim. Atlarım vallahi.
Atla lan. Defol git. Bir daha da geri gelme pis herif. Beni çileden çıkarttın Arif.
Kırıldı.
Arif bak. Zekeriya artistliğin zamanı değil Zekeriya.
Oğlum lan soyulmuşuz biz. Ne yapacağız Arif? Bak hala ne yapacağız diyor ya.
Konuşmamız yarım kalmıştı.
Neyi dinleyeyim Ahmet? Bana söyleyeceğin başka yalanların var, onları mı dinleyeyim? İyi ki varsın. Sen bizi mi takip ediyorsun?
Evet ediyorum.
Ne vasıfla yapıyorsun bunu? Sen kimsin?
Ben senin sevdiğin adamım. Bu iş böyle bitmez Sarı. Akşam evime geleceksin sen.
Daha fazlası için Gençliğim Eyvah YouTube sayfasına abone olmayı unutmayın.